Hastanede iki küçük kedi doğdu. Biri siyah, biri beyazdı.
Kötü hemşire sihirli suyla kedilerin renklerini değiştirecekti.
Sihirli su ile renklerimiz değişti. Çok şaşırdık.
"Bu senin oğlun," dedi ve beyaz kediyi zengin anneye verdi.
Siyah kedi fakir ailede aç kaldı, çok üzgündü.
Yaramaz beyaz kedi annesinin saçını keserken çok eğleniyordu.
Uyandığımda saçlarımın kaybolduğunu gördüm. Ne yapacağım? Doktor, saçlarımı geri çıkaracak sihirli bir karışım yapabilir misin?
Tabii ki. Bu sihirli karışım saçlarını tekrar uzatacak.
Yavrum için özel bir karışım hazırlayacağım. Bu karışım tüylerini daha da güzel yapacak.
Ups, tüm tüylerim gitti.
Aman tanrım, tüylerin ne oldu böyle? Bu sefer rengin değişti. Neler oluyor? Hastaneye gidip durumu öğrenmeliyiz.
Planım mükemmel işliyor.
Gerçek oğlum nerede? Söyle bana. Sonunda gerçek oğlumu buldum. Artık ailem tekrar bir arada ve mutluyuz.
Bugün çok güzel bir gün. Bahçede oynamak çok eğlenceli. Aman! Neredeyim ben? Evim nerede?
Küçük yavrum nerede? Onu bulmalıyım. İşte buradasın. Artık güvendesin yavrum.
Annemle birlikte olmak çok güzel. Artık her zaman onun yanında kalacağım.